Birçok müjdeler vardır. Ben size ne anlatayım şimdi? Tesbih namazı vakit kalmaz. Berat gecesinde okunacak sureler, Duhan suresini bir gecede okuyan üç sayfa Kur'an'dan yetmiş bin melek sabaha kadar istiğfar eder. Tirmizi hadisidir. Üç sayfada en azından Kur'an okumuş olun. Geçen bütün günahları affedilecek. Bir salavatla şey var. Ha onu da buldum. Hemen onları da söylüyorum. Ee, mahrum olmayın. Ölülere çok dua ve istiğfar yapın. Bu gece geçmişlerimiz evlerimizin üzerine geliyor. Berat gecesi özellikle tam hangi evde odada yatıyorsak onun üstüne gökte ruhlar geliyor. Ve dua istiyorlar. Bizim günahlarımızı istiğfar edin. Bize biraz hediye yapın, Kur'an okuyun, bir şey yapın. Mutlaka. Yoksa bize dua eden var mı acaba diye e, evlerin kapılarına geliyorlar, üstlerine geliyorlar. Bizi hatırlayan biri var mı acaba? Bize rahmet okuyan kim var acaba? Biz garip kaldık, aklına getiren de bulunur mu acaba? Bizim evlerimize yerleştiniz, içindekilerle geçindiniz, odalarımızda ikamet ediyorsunuz. Biz en dar yerde mezarlardayız. Amel defterlerimiz dürülmüş, sizinkiler açık. Siz zikredip sevap kazanıyorsunuz, biz kazanamıyoruz. Onun için bizim de ihtiyacımızı düşünmeniz gerekmez mi diye gelecekler. Teheccüd vakti inşallah onları da dualardan unutmayalım. Berat gecesinde salatü selam Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi sahbihi sellem. Buyuruyor ki hadis-i şerifte, beni hak ile nebi gönderen Allah'a emin ederim, bu gecede kim bana salavat okursa Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi sellem, bütün nebilerin, rasullerin, meleklerin ve zikreden, ibadet eden insanların hepsinin sevabı kadar ona sevap ihsan edilir. Özel bir salavat var mı? Var. Sayfa iki yüz yirmi. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervah, salli ala cesed seyyidina Muhammedin fil ecsad ve salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kubur. Amin. Bu salavat-ı şerife çok önemlidir. Hatta ben şöyle de gördüm. Bu salavatı bu gece yüz kere okuyana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyada görmek nasip olur. Bu demektir ki şefaatine ereceği kesin olur. Bu salavat bu gece yüz kere ben yani ezbere de bildiğim bir şey okunabilir yani. Giderken gelirken bunu yüz kere tamamlayalım. Sayfa iki yüz yirmide Berat gecesi yapılacak bazı ameller. Bu mübarek gecede gözü hasta olan benim gibilerde falan bu önemlidir. İki gözün birine, sağ gözünüze üç kere, sol gözünüze iki kere sürme çekin. İsmit sürmesi, hadiste sahih ismit. O Mekke'den Medine'den alıyorsun. Kaliteyi bilmiyorum. Ben de kaliteli var tabii ki bana. <laughs> Bir tane var bende de. Hepinize yetmez. Sü- sürmedanlığınız bulunsun. Sürme çekmek sünnettir. E, göz iltihabından, göz ağrılarından Allah sizi bir sene koruyacak diye efendim e, bu bununla da amel ederiz inşallah. Bir de kadınlara yarınki günde akşama kadar E, cehennemden beraat dağıtmak de devam ediyor. Akşam ezanına kadar. Yarınki gün hep namaz, ibadet, oruç, yani vazifelerimizi ifa edelim. İnsanlar, cinler, kuşlar, vahşiler, canavarlar, hayvanlar, balıklar, böcekler Şaban'ın yarısı yarınki günün orucuna riayet ederler diyor. Yani bu bir e, önemli bir e, husustur. Buyuruyor ki Berat günü nafile namaz yarın, mesela işrak, kuşluk vesaire ve sallu fi yevmiha, Berat günü nafile çok namaz kılın. Fe innallâhe yahtesibu lekum bi kulli rak'a mâ kâne aleykum min salâtin fâtetkum. Evvelce kaçırdığınız, geçirdiğiniz namaz, her rekata karşılık Allah size kaçırdığınız, geçirdiğiniz namazlardan bağışlama yapar. Ama bu bilerek kazaya bırakanlar kesinlikle o kazayı kılacaklar. Ama bilmeden kabul olunmayanlar, bir yerine sakız yapışır, abdestin olmamıştır, rekatı üç kılmışsın, dört sandım falan, böyle bayağı işler oluyor başımıza. O geçen kaçanları yarınki gün nafilelerle telafi eder. Berat günü. Onun için yarın nafileyi artırın yani. Kuşluğu iki kılıyorsanız yarın on iki kılın. Kaza borcunuz varsa hep kaza kılın. Na, yani kaza kılınan vakitler. Allah Teala bir kulunu affederse diyor, mümin kulundan da bir şey kabul ederse daha ona ebedi azap etmez. Onun için bu gece, yarınki gün bir affı mağfirete bakalım. Mevla bir silerse bir daha da gel bakayım demez diyor yani. Kurban olduğum bağışlar, hepimize affı mağfiret eylesin. Amin. Hadis-i şerifte buyuruyor, et pişirdiğiniz zaman artık et pişirebilirseniz taneli pişirin diyor. Tane bol. <laughs> Tane bizde de var. Veya taneli bol, yani nohut, fasulye vesaire. E, taneler koyun yemeğe. Yarınki gün iftar verin ve eve çağıramazsan komşuya verin, bir şey yapın, fakir fukaraya verin veya işte hayır kurumlarına telefon edin, arayın, aşhaneden versinler sizin adınıza mesela. Bunu düşünebilirdik. Bugüne kadar hiç düşünmedik. Aşhanelere bu ısmarlanabilirdi, evet. Herkes evde, hanımlar şimdi evde yapmaz ki. Yarın bak özel taneler koyun. Yemeğin içine koyduğunuz, hem iftarlık hem fakire vermek için. Yemeğin içine koyduğunuz her taneye on bin sevap yazılır. on bin günah silinir, on bin derece yükseltilir. Ya bunu kadınlar bizden fazla yapmaz. Onlar yapıyor yemekleri zaten. Ne yapalım? Taneli yemek yapma hususunda burada yarın alışverişin de çok bereketi var. Ama yarın da pazar ama yine bir market şu bu, gücünüze göre bir pirinç, efendim buğday, arpa veya işte mercimek, bunlar ucuz şeyler. Mercimek, biraz bir şeyler alın, evdeki kapları hareket ettirin diyor. Hani bir şeyler koyuyorsun ya, pirinç mirinç koyuyorsun. E, kaplarınızı hareket ettirin. Allah Teala yarınki aşure gibi yani, yarınki gün kapları çanakları hareket ettirin de içine bazı malzemeler alıp koyarsanız bir daha seneye kadar sizin bütün kabınızda, çanağınızda Allah bereket halk edecek. Bereketten sizi mahrum etmeyecektir.
Hemen ilk yapacağınızı söylüyorum. İlk yapacağınız.
Allah dostları Evliyaullah, halefin seleften tevarüs ettiği, bütün Evliyaullah'ın naklettiği Berat Gecesi şu sayılanları yaparsa bütün istekleri kendisine verilir, muradı hasıl olur. Şimdi bir Fatiha, altı kulüvallah. Dikkat! Bir Fatiha, altı kulü. İki rekat namazı kıldın. Peşinden ne okuyacaksın? Yasin okuyacaksın. Bir Yasin. İki rekat kıldın, oturdun. Birinci Yasin ne niyetle okunursa kesin olur hadis-i şerif. Birinci Yasin, ömrüme bereket. Bir daha seneye kadar yaşayayım arkadaş. Şimdi ölmenin zamanı değil. İslam'a hizmet edeceğiz. Değil mi? Yemek için yaşamıyoruz. Vazifelerimiz var. Kimi çoluk çocuğumuz var. Kızlarımız var, evlendireceğiz. Değil mi? Yoksa çoluk çocuk perişan olmasın. Onun için ömür istiyoruz. Yoksa ne yap? Kendimiz yedik içtik bu kadar. Ömrüme bereket diyecek. Yasin bitti. İki rekat daha namaz. Bir Fatiha, altı kulüvallah. İki rekatta da. Namaz bitti. İkinci namaz iki rekattan sonra, yani ikinci ikiden sonra efendim Yasin Şerif'e başlayacak. Ne niyetle? Rızkıma bereket ve kimseye muhtaç olmayayım yani. Rızkım mübarek olsun. Yasin bitti. Üçüncü iki rekata kalkacak. Yine bir Fatiha, altı kulüvallah okuyacak. Namazı bitirdiğinde üçüncü Yasin. Bu ne niyetle? Bela gelmesin. Bir sene Allah'ım kaza, bela, musibet, hastalık, kırık, çıkık, yel, sel bana uğratma ya Rabbi diye. Ailesini de niyet eder. Üçüncü Yasin'i okudu. Şimdi altı rekat namaz bitti. Üç de Yasin. İlk yapacağınız bu. Çünkü kaza kader meselesi bu. Ondan sonra bir dua var. Berat Gecesi duası. Dergide sekseninci sayfada. Dergi, yeni çıkan dergide yani. Şu anda yeni çıkan, dışarıda da bulabilirsiniz. Size de aboneseniz geliyor. Dergide sekseninci sayfada efendim, şuraya da bakayım. Kitabı da bazısı dergi alamaz. Der ki bende kitap var. Nerededir der. O nerede? Ona da bakalım, söyleyeyim size de. Onu da bul bakalım Hoca Efendi. Dergide, işte kitapta bu altı kaza kader namazı nerede? Sayfayı verelim. Dergide sekseninci sayfada bir dua var. İlahi cuduke delleni aleyk. Bu dua kaç kere okunacak? On kere okunacak. Bu duada ne diyor kısacası? Manasını yazdık seksen birde. Ya Rabbi diyor, halimi ancak sana şikayet ediyorum. Sana zor gelmeyecek şeyleri senden istiyorum. Halimi bilmem bana yetiyor. Sıkıntılıların sıkıntısını açan Allah, içinde bulunduğum belalardan beni kurtar diyor. La ilahe illa ente sübhaneke okunuyor. E ondan sonra ey Allah'ım diyor, benim İmansız öleceğimi, yoldan çıkacağımı, rızkımın daralacağını, belaların beni kaplayacağını biliyorsan, öyle yazdıysan, sen istediğini silersin, istediğini bırakırsın. Fazl-ı kereminle bu Berat gecesinde dosyalar teslim ediliyor. Harpler dosyası Cebrail Aleyhisselam'a teslim ediliyor. Rızıkların dosyası Mikail Aleyhisselam'a teslim ediliyor. Anladın mı? Öleceklerin dosyası Azrail Aleyhisselam'a teslim ediliyor. Birinci kat semadaki İsmail isimli meleğe yine bazı görevli dosyalar teslim ediliyor. Rabbim o dosyalarda değişiklik yapmaya kadirsin ya Rabbi. Benim de bedbahtlığımı, mahrumluğumu, fakirliğimi, hakirliğimi sil Allah'ım. Bu mübarek gecedeki Habibine on sekiz bin alemde tecelli etti bu gece Allah Teala. on sekiz bin alem. Üftade Hazretleri diyor. O yüz rekat namaz diyor, on sekiz bin alemdeki tecellinin şükrü içindir diyor. Onu da hiçbir kitapta bulamazsın. Ruhul Beyan'da Üftade Efendi Hazretleri beyan ediyor. Sizin Bursa'nın medarı iftiharınız. Onun için o tecelli hürmetine bütün önemli işlerin ayrıldığı, seçildiği, karara bağlandığı bu gece bildiğimiz, bilmediğimiz, senin bildiğin bütün belaları bizden aç ya Rabbel Alemin diyor. Ve bu dua on kere okunuyor. Şimdi buna, bu değil, nereye bu? Bu değil. İlahi Cüdüke duası var. Ha burada. Hayırlı kaza kaderler için yüz doksan beşinci sayfada tarif ediliyor namaz. Dergisi olmayan kitaba bakacaksa, Şaban Şerif kitabında yüz doksan altıda dua. O altı rekat namazı Yasinleri de yüz doksan beşte söylüyor. Dua yüz doksan altı, yüz doksan yedi, yüz doksan sekize geçmiş. on kere tekrar ediliyor. Bunu yapmadan hiçbir iş yapmayın. Ondan sonra diğer namazlara başlayabilirsin.
Bu gecede şimdi yüz rekatı kılamayana efendim bir on dört e, rekatlık bir namazımız, namaz var. Onu da söyleyeceğim. Ve lakin kısaca söylüyorum. Bu berat namazı diye bir namaz var. Bu namazı kılmak lazım. Bu namaz yani iki rekatta kılsan tabii e, bu gecenin niyetine kabuldür. İsa Aleyhisselam bir kayanın etrafında dağda gezerken, seyahat ederken baktı bir kaya, büyük bir kaya nur gibi parlıyor. Ya Rabbi dedi, hiçbir kayada nur yok, bir şey yok. Bu niye parıl parıl parlıyor? Güneş değil, ay değil. Ya İsa, sana daha acayibini göstereyim mi? Buyur ya Rabbi, senin ayetlerinden ben müstahni kalamam.
Yarıldı kaya. Ortasında nurani, pirifani bir zat. İbadetle meşgul oluyor. Yanında da ne var? Bir üzüm asması var. Ondan sonra selamun aleyküm aleyküm selam. Dedi, lebbek ya ruhallah. Tanıdı İsa Aleyhisselam. Ondan sonra dedi, ne yapıyorsun burada? Dedi, ben Allah'ın kuluyum. dört yüz senedir ibadetle meşgul oluyorum. Burada bana bir üzüm asmasına her gün bir salkım üzüm veriyor. Üzüm de çok zaten gıdalı biliyorsunuz kalori bakımından. Bunu yiyorum, rızkım bu, başka bir şey aramıyorum, etmiyorum. İbadet, sağlığım, saatim yerinde, ibadetle meşgul oluyorum. Aman ya Rabbi de. Sen ne kullar yaratmışsın? dört yüz sene sırf ibadet yapmış, bir günah yapmamış. Kayanın içinde ne yapacak? E bundan da herhalde daha faziletli bir insan yaratmamışsındır. Olur mu? Ya İsa, men edrake min ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem şehra Şabane fasalla fi leyletel berati salatel berati fehu eftalu min haza. Habibimin ahir zaman ümmetinden birisi Şaban ayına yetişirse, Berat gecesinde rekatı söylemiyor, Berat namazı kılarsa o kulun bundan eftaldir. Onun içindir ki gecemizin kıymetini bilelim. Şimdi Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh rivayet hadis-i şerifte, ya Ali, Berat gecesinde kim yüz rekat kılarsa, her rekatta bir Fatiha, on kulü Allah okursa, kim bu namazı kılarsa Allah o gece istediği her muradını verecek. Ama ne istiyorsa. Allah hayırlı muratlarımızı ihsan eylesin, kötü şeyler istemekten muhafaza eylesin. Ya Resulallah, Allah onu kötü ölecek, imansız ölecek, mahrum olacakların listesine yaz, yazdıysa onu da çevirir mi? Bak Hazreti Ali Efendimiz neye taktı şimdi? Mesele son nefes. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, beni hakla gönderen Allah'a yemin ederim, levh-i mahfuzda yazılmıştır ki bu adam falan oğlu falan bedbahtır, imansız ölecek. Ama arka yazı var. Melek ön yazıyı görür, arkayı görmez. Arka yazıda da yazar ki ama sonra bu Berat gecesinde tevbe edip dua edecek, Allah o ön yazıyı silecek, vitrini değiştirecek, onu şahitler defterine kaydedecek. Allah! Melek de bilmiyor meseleyi. Ve böylece Allah ona yetmiş bin melek gönderecek, sevaplarını yazacaklar, günahlarını silecekler, derecelerini yükseltecekler. Ne zamana kadar yapacaklar bunu? Bu gece yüz rekatı kılana bir daha seneye kadar bu devam ediyor bu sevap. Bu gecelik değil bu. Melekler çalışıyor bir daha sene. Bir daha sene yine yüz rekat kıldın, öbür bir, bir seneye kadar yine bu sevap çalışıyor. De, hiç kapanmıyor. yetmiş bin meleğin işi bu. Allah Teala adin cennetlerinde yetmiş bin melek gönderecek. yedi yüz yetmiş bin melek rivayeti de var burada. Şehirler yapacaklar, köşkler yapacaklar, ağaçlar dikecekler, göz görmedik, kulak duymadık, akıldan geçmedik nimetler ona hazırlayacaklar. Efendim ve bir daha seneye kadar ölürse şehit olarak ölecek ve Kulü Allah'tan okuduğu her harf, Kulü Allah'ın kaç harf? Efendim bir de onu binle çarpacaksın. O çıkan sayıyı da neyle çarpacaksın? İşte cennette yetmiş hizmetçi verecek, efendim gılman, vildan verecek, efendim yetmiş, yetmiş şehit sevabı verecek, o geceki namazları kabul olacak, sonraki kılacakları namaza kabul olacak. Anne babası cehennemde olsa bile, anne babası cehennemde olsa bile şirk koşmadılarsa, Müslüman öldülerse ama ne kadar da günahkar idiyseler, şu anda cennet, cehennemde yanan anneleri babaları olanlar var. Şu anda cehennem, ruhu cehennemde mesela. Kabirden kalkınca cehenneme gidecek. Bu namazı kılan çocuğun duasıyla bu gece cehennemden çıkartılıyor. Evet. Ama şirk koşana fayda yok. Ve cenneti Allah'ın yarattığı güzelliğiyle görmeden bu yüz rekatı kılan dünyadan çıkmayacak. Ama bir kere kıldın, her sene değil. Öleceğin sene kılmak nasip olduysa ama hastalıktan kılamadıysan sağlıklı zamanındaki devam eder. Ama her sene kıldığın cenneti göstermeden canını almayacak. Onun için müjdeleri çok. yirmi dört saatin her bir saatinde yetmiş bin melek ona selam verecek, musafaha edecek. O bu geceyle yarına ait. Ve ona dua edecekler. Ve onu azaplardan koruyacak, günahlardan koruyacak. Bir daha seneye kadar sevaplarını icra edecek. Kim Allah rızası için bu namazı kılarsa o kişiye Allah yüz melek gönderecek uykusunda ve ölmeden evvel. Yüz meleğin otuzu cennetle müjdeleyecek, otuzu cehennemden beraat verecek, otuzu dünyada yanlış yapmaktan koruyacak, onu da düşmanlarına karşı hilelerini bertaraf edecek. Bu kadar müjdeler var. Efendi Hazretlerimiz bu namazı kılardı ve amel ederdi. Hazreti Hasan radıyallahu anh buyuruyor, sahabe-i kiram, Hasan-ı Basri bu. otuz sahabe gördüm. Bu namazı bu gece kılana Allah tecelli edecek, yetmiş kere rahmetiyle bakacak, her bir bakışında yetmiş muradını verecek, en azından günahsız sabaha çıkaracak. En aşağısı bu. İlerisini sen hesap et, sana ne müjdeler verecek. Onun için Yani sizi işte şeye, kitaba havale edeyim şimdi. Sayfa yüz altmış beşte bir müjde var. Yüz rekatı kılamayanların ne yapması gerektiğine dair işi gevşetmeyin diye ben o müjdeyi vermeyeyim. Kitaba havale edeyim size. Sayfa yüz altmış beşte bir şey var. Orada bir şey var dedi Efendi Hazretleri. Ha, dikkat edelim. Tamam. Burada zaten elli kulüvallah okuyanın elli seneye günah affolunduğu hadis-i şerif var. Bin ihlas okuyanın cenneti görmeden ölmez diye hadis-i şerif var. E zaten burada bin ihlas toplanıyor. Yüz rekatta on İhlas-ı Şerif'ten. Yani İhlas-ı Şerif'in faziletleri çok. Şimdi ben bunu kılamadım. Kılamıyorum. Esasen yüz rekatı kıl, bunu da ayrı kıl diyeceğim sana. Burada bir müjde var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Berat gecesi gördüm diyor Hazreti Ali Efendimiz on dört rekat kıldı. Bu on dört rekat neye tekabül ediyor? Bu gece kaçıncı gece? on beşinci. Geride kaç geçti? on dördün her birine bir rekat geliyor. on dört rekat kıldı. Namazı kıldıktan sonra namazda ne okursanız bildiğinizi okuyun. Bir şey şartı yok. Gece namazları iki ikidir. iki ikide selam verin, on dört kılın. Dörtte de kılabilirsiniz. Yani selam verilebilir. Namazı bitirdikten sonra on dört Fatiha, on dört Kulüvallah, on dört Felak, on dört Nas, bir kere Ayetel Kürsi, bir kere de Lekad Câküm Tevbe Suresi son iki ayeti bir kere namazı bitirdi. Dedim ya Resulallah, böyle bir şey hiç yapmıyordunuz, bu gece bunu yaptınız. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, men sana'a mislellezî râite, benim gördün ya ne yaptım, bunu kim Berat gecesinde yaparsa kâne lehu ke'işrine hacce mebrûra, yüzde yüz kabul olunmuş yirmi hac sevabı deftere geçti. yirmi hac. Ve belki kaç kişi vardır aramızda kaç hac yapan, bir tane kabul mü belli değil. Makbul hac. Ve kısıyâm işrîn sene makbule, yirmi sene oruç. Oruç ama kabul mü? Bu makbul oruç. Tamam mı? O gün sabaha da oruca niyet ederse geriden altmış sene oruç tutmuş gibi, ileriden de altmış sene oruç tutmuş gibi, yani bir adam yüz yirmi sene yaşayıp her gün oruç tutsaydı bu on dört rekatla o sevabı ancak kazandı. Bu müjdeyi de size veriyorum.
Efendim ben rahatsızım, hastayım, nasıl yapayım diyenlere çok daha kısa olarak bir namaz tarif ediliyor. Bunda on iki rekatta, her rekatta otuz kulüvallah. Bunun müjdesi sadece cennetteki yerini görmeden ölmez. Bu müjdesi var. Bunu da yapamam diyenlere yine on iki rekat bir namaz hadis-i şerifte rivayet ediliyor. Bunda da on kulüvallah ile kılınıyor. Bunu da yapamayan diyenlere onlar yoğun bakıma doğru kaldırılsın. Yoğun bakıma doğru. Ya on iki rekat kılıyorsun, on kulüvallah okuyorsun. Ne var bunda ya? Oturarak kıl. Oturamıyorum. İmayla kıl.
Dua edersen, bak şimdi Berat duası, bu geceki o duayı okursan on kere, üç Yasin'e beraber. Dua, e bu duada ne diyor? Allahümme en kunte ketebteni indeke şakiyyen, sen beni bedbaht yazdıysan, bak bildiysen değil, yazdıysan, lafa dikkat et duaya, Hazreti Ömer Efendimiz'den geliyor bu dua. Ev mahrumen, mahrum biri olarak yazdıysan, ev matruden, kovulmuş biri olarak yazdıysan, ev mukatteran aleyhi rizk, rızkı dar olarak yazdıysan, bu sene ekonomik sıkıntı, rızkın çok dar olacak diye yazdıysan, yazdıysan, femhullahümme bifazlike şekaveti ve hirmani ve taradi ve iktâra rızkı. Ya Rabbi lütfu kereminle mahrumluğumu sil, bedbahtlığımı sil, rızkımın darlığını sil. Ve esbitni indeke fi ümmil kitap. Ümmül kitapta, lev-i mahfuzda sen ilmi ezelinde biliyorsun. Ama ben dua ile mükellefim, ben sana yalvarıyorum. Lev-i mahfuzda beni yaz ki, kaydet ki, müveffakan, hayırlara muvaffak olan, merzukan, rızkı bol olan, saiden, ondan sonra bahtiyar olan, imanla yaşayıp imanla ölen kullarından olarak yaz. Çünkü feinneke kulte kavulkel hak fi kitabikel münzel ala lisan nebiyyikel mursel, gönderdiğin peygamberinin lisanıyla bize indirdiğin, okuttuğun Kur'an'ında sen ne buyurdun? Yemhullahu ma yeşâ ve isbit. İstediğimi silerim, istediğimi bırakırım. Onun için hak senindir, kaza senindir, kader senindir. Ben senden bunu istiyorum. On kere bu duayı meşayih bu gecede tekrar ettiriyorlar. Akşam yatsı arasıdır ama yatsıdan sonraya artık kalacak mecburen. Gideceğiz evimize artık inşallah bir abdest tazeleyeceğiz falan. Biraz uykuyu kaçırmak için biraz çay içeriz, kahve içeriz. Hemen peşine ilk iş. Çünkü neden? Bela gökten yağarken dua yerden yükselir diyor hadis-i şerifte. İnne innel belâ'e leyenzilu ve dua leyas'adu. Bela iniyor, dua çıkıyor. Ve inne dua vel bela leya'telican ila yevmil kıyame. Senin duan varsa çıkan o paratonel gibi o belayı havada yakalar diyor. Ve kıyamet gününe kadar o dua, o belayı senin başına indirmez, savaşmaya devam eder diyor. Onun için Allah'ın kulları dua edeceğiz. Dua edin buyuruyor hadis-i şerifte. Bu gece onun için dua gecesidir. Çok konuşmak gecesi değildir. Ameli salih gecesidir. Her önemli iş bu gece ayrılıyor. Görevli melekler teslim ediliyor. Emran min indina, katımızdan önemli işler, mühim işler. Kurban olduğum Allah. Ne büyük işler. Bir daha seneye kadar kim öle, kim kala.
Efendim, Türkiye ne, ne olacak, Suriye ne olacak, Yemen ne olacak, Doğu Türkistan ne olacak, Amerika ne olacak, Asya ne olacak, Avrupa. Hepsini Mevla biliyor. Ve bu gece görevli meleklerine teslim ediyor. Biz de dua edeceğiz. Ya Rabbi Müslümanlara, ehli sünnete izzetler, nusretler, devletler, fetihler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ehli şirke, ehli bid'ate, ehli dalalete sen ya Rabbel alemin başarısızlıklar, huzursuzluklar, bunalımlar, kıtlıklar, her türlü darlıkları üzerlerine ilka eyle ya Rabbi. Ta ki Müslümanlarla uğraşamasınlar ya Rabbi. İslam aleminin vatanlarını ateşe çeviremesinler ya Rabbi.